Herkese selamlar, ben F beş. Bugün Indieregandi'de Catlateral Damage isimli oyun oynuyoruz. Siz bir kedisiniz ve ortalığı dağıtıyorsunuz. Kedim olmadığı için hiçbir zaman bu oyunun esprisini anlayamayacağım. Fakat Seha çok e, güldü. Nedense çok beğendi. Dedi çek dedi. Al dedi git dedi. O yüzden dedim bir çekeyim, siz de görün edin nedir ne değildir ee, diye. Üç farklı oyun modu var. Free mod dediğimiz şey zaten belli. Ee, serbest takılıyoruz. Time trial dediğimiz şey e, neymiş? Olabildiğince çabuk yüz elli bin puanı toplamaya çalışıyorsunuz. Time Attack'ta iki dakikalık zaman e, limiti var. yüz bin puan toplamaya çalışıyorsunuz. Bununla girelim. Şimdi kontrolleri... Ha. Dış dış. Evet. Güzel de zıplıyoruz ha. Kedi olduğumuz için. Şimdi şurada stratejik bir fırlatma işlemi yapacağız. Hepsi aynı anda inince sanırım daha çok puan veriyor. Hop. Atalım bunu da. Bu arada oyun Greenlight'da var. Dileyenler girip e, puan muan verebilir. Çıkalım hemen şurada. O oh, mis mis. Güzel puan kastık ha. on yedi bin puan verdi. Gayet güzel. Bunları da buradan da atalım. Hop. Tamamdır. Spider Cat. Spider Cat. Şuraya hemen çıkalım. Evet. Burada bir Nintendo Entertainment System var. Hoşça kal diyoruz kendisine. Burada bir adet T V var. Boom. Çok güçlü bir kediyiz gördüğünüz gibi. T V'leri vesaire hiç bana mısın demeden. Bunlar da D V D olsa gerek. Evet, D V D'ymiş. Bunlar ne? Figürler. Tam bir öğrenci evindeyiz şu an. Aa. Bunu atmazsam olmaz. Hemen atalım. Evet. <laughs> Kaybettik gençler. Ee, title screen'e gidelim. Time trial'ı deneyelim. Bunda rahatız. Kafanıza göre. Hmm, yastıklar. Buradan atalım yastığı. Tamam.
Hop. Tamamdır. Hmm. Şu yukarıdan çok puan geliyor ya. Oraya gidelim bak. Ne kadar çok şeyi aynı anda yere temas ettirebilirseniz sanırım o kadar iyi oluyor puanlama açısından. Bakın yüz otuzdu puanımız. otuz bir bin oldu. Demin kazandığımız puan yani iki dakikada. O yüzden her şeyi böyle hop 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 şeklinde atmanız gerekiyor. Hop, şunları da atalım. Dışarıya bakalım ya. Kedi dediğin dışarı bakar. Hop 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 hop. Tamamdır. Buradan da az buçuk bir puan kazandık. <laughs> Havada vurabiliyoruz. Shift'e basınca da koşuyormuşuz. Bak sen bak sen. Şurada çok ekmek var ya. Oraya nereden zıplayalım? Şuradan zıplayalım. Hop. Güzel. altmış beş bin. Ve stratejik davranacaksınız gençler. Strateji önemli. Mesela. Hop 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 hop. Tamam. seksen bin. Böyle böyle aslında rahat rahat kasarmışız puanı. yüz bin puanı. doksan altı bin ve bunlardan yüz gelir mi? Da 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 da. Da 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 da. Hmm. Şuradan en tepesine uçalım. Şuradan bir aşağı atladık mı da tamamdır. yüz bin puanı yaptık. yüz kırk beş bin. Güzel. Oyunu bu arada aşağıdaki linklerden indirebilirsiniz. Aşağıdaki linkler dediğim bir tane oyunun linkini koyacağım. Oradan rahatlıkla dilediğiniz gibi. Yeni rekor. iki dakika kırk sekiz saniyede yüz elli bin puan. Gayet iyi. Oyun böyle. Daha fazla oynamanın bir anlamı var mı bilmiyorum. O yüzden zaten bu oyunun hani gelecek görmüyorum bu oyunda çok çok şaşırtmazsa yapımcı. Fakat öyle ilginç işte hani ilk gördüğünüzde ah ne <laughs> falan yapacağınız bir oyun. Ama öyle ikinci, üçüncü dur lan biraz daha kasayım, dur bir de şunu kasayım, acayip puanlar yapayım diyeceğiniz bir oyun değil. Yine de indirin oynayın. Kaç megabayt işte elli megabayt falandır zaten oyun. Hoşçakalın, bay bay.